Herkese selam arkadaşlar. Bugün Küçük Dokunuşlar Atölyesi ekibiyle okulumuzun deposunda kırılmış ve yerinden sökülmüş çok sayıda dolap ayakları bulduk. Bunları öğrencilerin kullandığı sınıf masalarına monte ederek çanta asılacak askılık yapabilir miyiz? Ne dersiniz? Bunun için önce dolabın kırık ayarlanabilir ayağının sağlam kısmını ayırıyoruz. Matkap yardımıyla masamızın uygun bir yerine yuva açıyoruz. Bu yere hurdalıktaki bulduğumuz aparatı sadece bir vida ile monte ediyoruz. Artık bu sırada oturan öğrenci arkadaşımız çantasını asacağı uygun ve ulaşılabilir bir imkana kavuşmuş olacak. Arkadaşlar, eskimiş veya kırılmış eşyalarımızı hemen çöpe atmayalım. Bu şekilde değerlendirip tekrardan hayata döndürmek izlediğiniz gibi çok kolay ve eğlenceli. Sadece yapmamız gereken biraz düşünmek, hayal etmek ve küçük bir dokunuş yapmak. İyi günler diliyoruz. Bir sonraki küçük dokunuşlar videosunda buluşmak üzere. Videomuzu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.